Sizin sensei kötüymüş ya. Bana en iyi hoca öğretti bu samuray kılıç sallama mevzusunu. Yani siz hiçbir şeysiniz. Görüyorsunuz bakın yapabileceğiniz hiçbir şey yok. Benim karşımda durabilecek güçlü birisi yok. Anlatabiliyor muyum? En güçlü benim. Hani en iyilerinden bir tanesiyim ben. Yani bu kılıç sallamada en iyi bana öğretildi.
Tabii efendim.
Dünya birincisi olmak istiyorum. Kimse benim önümde duramayacak. Bu saatten sonra artık benim bu samuray. Gel bakalım. Yaverlerimiz var. Yani bizimle beraber yürüyorlar. Bizimle beraber savaşıyorlar, güç veriyorlar. Buradan geldik. Şu tek gözlü canavarları bayağı bir keseceğiz gibi. Kesmeye devam edelim. Şöyle yapalım hatta. Arkadaşım, sen benimle neden terbiyesizce konuşuyorsun? Bak ben sana burada terbiyesizce konuşmaya başladığım zaman oturup ağlarsın. Hepinize merhaba tavşanlarım benim. Bugün sizlerle birlikte yayınlarımda daha önce oynadığım oyunlardan bir tanesini oynayacağız. Ninja tam olarak olabilecek miyiz veya olacak mıyız veya samuray mı artık nasıl isimlendiriliyorsa herhangi bir samuray gibi güçlü olacak mıyız? Kontrol edeceğiz hep birlikte. Bakalım inşallah güzel oyun olur. Sizlerle birlikte keyif alabiliriz. İyi seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar, oyunda gördüğünüz gibi bu şekilde kılıcı sallayarak güç kasıyoruz. Bu güçlerimizle de bu NPC'leri, bu denizcileri, şu an ben denizci bölümündeyim. Bu denizcileri tokatlayarak öldürüyoruz. Mesela ben tek atıyorum artık bunlara. Gücümü de görüyorsunuz bayağı arttı. Kılıçlar falan geliyor. Kılıçları birleştirerek güçlendirebiliyorsunuz. Daha sonra evet bir tane güzel geldi herhalde, bakayım. Çok da güzel değilmiş. Böyle pat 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 vuruyoruz, geçiyoruz. Artık tek atıyoruz ve ben evet ilerlemişim. İlerlemişim, unutmuşum ilerlediğimi. Evet buralarda kalmışız. Bayağı bir oyunu çözdük. Evet en son bunlarla kapışıyordum. Sen bana vur, ben sana vurayım. Sen bana vur, ben sana vurayım. Hadi vursana bana. Bana bir tane vur. Hadi bitir beni gaza bir getir. Beni bir gaza getir. Hadi dur vur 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 vur. Pardon pardon, özür dilerim. Bir gaza geldim bir an. Ama keselim şunu bir. Gördüğünüz üzere bayağı zor kesiliyor. Şöyle.
Çevirdik bakalım şansımıza, videonun şansına. Ah be. Para geldi, olsun. İşimize yarar pet açarken. Oyunda gördüğünüz gibi yanımızda yaverlerimiz var. Pet diyorum bunlara. Yaverlerimiz var. Yani bizimle beraber yürüyorlar. Bizimle beraber savaşıyorlar, güç veriyorlar. Buradan geldik. Şu tek gözlü canavarları bayağı bir keseceğiz gibi. Kesmeye devam edelim. Şöyle yapalım hatta. Arkadaşım, sen benimle neden terbiyesizce konuşuyorsun? Bak ben sana burada terbiyesizce konuşmaya başladığım zaman oturup ağlarsın. Terbiyesiz herif. Saçlara bak. Tek gözlüsün bir de, utanmaz ahlaksız. Ha? Seni terbiye edeceğim ben. Uzun sürecek ama bu. Seni terbiye edebilirim.
Edepsiz bir teklif aldım. Ben de bu edepsiz teklife gittim.
Seni terbiye edebileceğimi düşünüyorum. O güçlü olduğumu biliyorum. Ben hep kendime inanarak ilerledim. Ve YouTube'da <clears throat> YouTube ne alaka? <clears throat> Ve bu dünyada en iyi samuray olacağım.
Tabii efendim.
Devam. Sallaya sallaya kılıcımızı ilerleyelim arkadaşlar. Hatta şunlardan şöyle keserek gidelim. Şunlardan da keselim. Nasıl olsa salladıkça güçleniyoruz zaten. Kılıçlar 5 para etmeyen kılıçlar düşüyor şu an. Ben bu oyunu yayınlarımda oynuyordum arkadaşlar. Yani demeyin işsiz gibi kasmışsın, nasıl bu kadar kastın, bu kadar ilerledin diye. Hani yayınlarımda oynuyordum. O yüzden oynadım yani. Size de göstermek istedim bu oyunu. Siz de girip ninja olmak istiyorsanız girip oynayabileceğiniz oyunlardan bir tanesi. Güzel vakit geçittiriyor. Yayınlarımda ben keyif alarak muhabbet sohbet ederek oynuyordum. Gerçekten hoş bir oyun. Böyle biraz müzik açıp kasabilirsiniz böyle. Gerçekten güzel. Ama bunlar çok terbiyesiz adamlar. Terbiyesiz samuraylarla kapışıyoruz. Evet. Ne ahlaksız herif. Bum bum. Evet. En iyi samuray benim bu dünyadaki. En iyi samuray ben olacağım. Hepinizi keserim.
Vallahi af yok. Af yok. En iyi samuray ben olacağım. Hepinizle ilgileneceğim. Teker teker. Şu güçlerimi ben bir toplayayım. Şu büyükleriyle, şu sarılılarla. Sarılılarla işim var asıl. Şunları bir keseyim ben. Asıl sarılılarla işim. Hatta dur biraz şu sarılıları döveyim. Hızlandırayım orayı size. Hızlandırıyorum. Bayağı bir uzun sürüyor arkadaşlar. Şu envanterimi temizleyeyim ben. Evet arkadaşlar, temizledim. Şöyle şunlardan kese kese para kasacağız. Bayağı bir paramız oldu aslında. Pet de açabiliriz. Deneyeceğim onları da. Bakalım belki videonun şansına güzel bir pet çıkartabiliriz. Hatta deneyeyim ben şimdi bakayım. Otomatik sallamayı kapatalım bir. Kaç istiyor? 52. Bayağı bir paramız var. Deneyebiliriz. Ha, çoklu Robux istiyor. Şöyle şunu da sallasın. Biraz hızlandıracağım ben arkadaşlar size. Tekrardan hızlandıralım videomuzu. Otomatiğe almayı unuttum. Evet, hızlandırıyorum şimdi. Evet arkadaşlar, birazcık denedik. Bakalım neler çıkmış. Doldu büyük ihtimal. En iyi takım diyelim. Evet, saçma sapanlar. Hepsi saçma sapan büyük ihtimal. Ben bunları, bu ne? Bunu besleyelim. Besleyemiyoruz. Evet, sileceğiz. Sil. Aşağıdan yukarıya doğru. Bunlar gereksiz hepsi. Hepsini sildik. Evet, kafandaki o şey ne senin? Bam. Kafanda bir şey var senin de. Bakayım bir kafana. Bam. Kafanda taktığınız şey ne sizin? Dur senin de kafana. Senin de kafanda var. Yeni fark ettim. Sen de gel bakayım. Sen gel buraya. Ha, ya öyle olmaz. Öyle olmaz. Bu kafandaki ne senin? Ha. Evet. Sizin sensei kötüymüş ya. Bana en iyi hoca öğretti bu samuray kılıç sallama mevzusunu. Yani siz hiçbir şeysiniz. Görüyorsunuz. Bakın yapabileceğiniz hiçbir şey yok. Benim karşımda durabilecek güçlü birisi yok. Anlatabiliyor muyum? En güçlü benim. Hani en iyilerinden bir tanesiyim ben.
Yani bu kılıç sallama da en iyi bana öğretildi.
Tabii efendim.
Dünya birincisi olmak istiyorum. Kimse benim önümde duramayacak. Bu saatten sonra artık benim bu samuray. Gel bakalım. Evet, kulaklıklı ninja geliyor. Dövmeli ve kulaklıklı ninja. Hepinizi tokatlayacak. Çok zevk alıyorum şu an oynarken. Evet. Oyunda şöyle alışveriş merkezimiz var. Haftalık böyle şeyler gösteriyor. Aylık güçlendirmeler var. Game Pass'ler. Yani her zamanki oyunlarda olan şeyler. Devam edelim arkadaşlar bu adamlarımızı tokatlamaya. Yeterince güçlenebilecek miydim acaba? Biraz daha güçlenmem lazım sarılar için. Sarılar için biraz daha güçlenmem lazım. Biraz uğraştırıyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere yani uzun sürüyor onu kesmemiz. O yüzden biraz daha kılıç sallama ustası olmamız gerek. Devam edelim bunları kesmeye. Evet. Hey sen, Einstein çakması. Gözlere bak. Ne oldu? Sivilcelerin mi çıktı? Kollarındakiler ne öyle? Yürü git, uzak dur benden. Sen uzun sürüyor seni kesmek. Evet. Mavi önlüklüler. Sizi kesiyorum rahatlıkla. Ne oldu? Parayı sizden kasacağım. Hemen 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 şu silahları bir ilahi yapalım. İlahi yapalım. Evet, ilahi yaptık. O ellerindeki şeyler öyle. Ok mu taşıyorsun sen yanında? Ha, benim kılıcım senin ellerindekinden daha güçlü bu arada. <laughs> Ha? Sen de mi aynısından taşıyorsun? O ne öyle? Köpek balığı mısın sen? Köpek balığı falan sırtında var. Köpek balığı avcısı mısın? Nesin sen öyle? Sanırım köpek balığı avcısı bunlar. Bunları öldürmek şart. Bunlar bizim düşman okuldan yetişmeler. Bunlar bizim düşman okuldan yetişmeler. Ben hep bunları döverdim eskiden de. Hala dövebiliyorum. Hala dövebiliyorum. Hele bunlar en kolayı. Kafasındakine bak. Selam. Kafandaki ne öyle? Bak gördün mü? Selamun aleyküm. Kafandaki ne? Pat. Bak gitti. Selam aleyküm. Bak hop. Selam aleyküm. Bum. Bu da gitti. Selamlar. Hop bu da gitti. Bunlara birkaç tane vurunca ölüyorlar. Şunlar. Bunlara bir şey içirdiler zamanında. Bunlara böyle tek gözlü oldu. Saçları böyle bir değişik oldu. Bunlar bir evrimleşti. Canları da yükseldi. Ölmüyor bunlar bir türlü. Vurdukça bu kemikleri mi sertleşti? Ne oldu bunlara bilmiyorum ama. Bakın arkadaşlar, tekrar göstereyim, hızlandırayım size.
İşte bunlar böyle değişik yaratıklar oldular. Çok uzun sürede ölüyorlar falan. Ben daha fazla, her seferinde daha fazla kılıç sallamam gerekiyor. O yüzden bu adadakiler biraz zor. Öbür adaya geçtiğimde de her seferinde aynı şey oluyor. Selamünaleyküm. Bam. Selamünaleyküm. Bam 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 bam. Selamünaleyküm. O tek attım. Çok iyi. Evet arkadaşlar, videom buraya kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun tavşanlarım benim. Bye.